Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizin için çok basit ama çok etkili bir diş taşı temizleme kürüm var. Ben kırk iki yaşındayım ve ömrüm boyunca sadece iki defa dişçiye gittim. Küçüktüm, diş çektirmeye gittim ve sonrasında da yemek yerken dişime gelen küçük bir taş yüzünden dişim kırıldı ve onu dolgu yapmak için gitmiştim. Onun dışında dişçinin önünden geçmedim. Hem korkuyorum hem de hiçbir zaman ihtiyacım olmadı çok şükür. O yüzden bu kürü sizinle rahatlıkla paylaşabilirim. Bunu sadece bir ay boyunca kullanacaksınız. Günde bir defa dişlerinizi bu suyla fırçalayacaksınız. Ve sonrasında da normal diş macunuyla dişlerinizi fırçalayabilirsiniz. Bu ceviz içi zarını da atmıyorsunuz. Sabah aç karnına kaynatıp içiyorsunuz. Ciğerleriniz için çok çok güzel. Hem bağışıklık, bağışıklık sisteminizi güçlendirecek hem de sizi bütün mikroplardan koruyacak, ciğerlerinizi temizleyecek. Gelelim tarifimize. dört beş tane cevizimizi kırdık. Üzerine bir bardak su ekleyeceğiz. Bunu on beş yirmi dakika boyunca kısık ateşte kaynatmanız gerekiyor. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısın ve on beş dakika boyunca kaynasın. Gördüğünüz gibi kaynadıkça rengin suyu da değişiyor. Bunu bir hafta boyunca dolapta saklayabilirsiniz. Hiçbir şekilde bozulmaz, korkmayın. Ceviz kabuğu antibakteriyel özelliği sayesinde dişteki tartarlar, diş taşı ve plaktan kurtulmanın en etkili ve doğal yöntemidir. Bunu sadece bir ay kullanacaksınız. Sonrasında dişlerinizdeki değişimi göreceksiniz. Bu suyu kullandıktan bir hafta sonra ağzınıza kumlar dolacak ve yemek yerken, bir şey ısırırken dişlerinize taşlar gelecek. Korkmayın. Çünkü o diş taşının sökülüp döküldüğünü gösteriyor. O yüzden yediğiniz yemeklerin içinde taş olduğunu zannetmeyin. Bir ay sonra da dişlerinizin temizlendiğini, pırıl pırıl olduğunu göreceksiniz. Kabuklarımızı kaynattık, süzdük, soğumaya bırakacağız ve küçük bir şişenin içine her gün az bir miktar suyumuzu koyup dişlerimizi günde bir defa fırçalayacağız. Siz fırçaladıkça diş taşların hepsi temizlenecek, dökülecek. Her seferinde kullanacağınız miktar kadar ayırın ve diğerini buzdolabında saklayın. Sonrasında da değişimi göreceksiniz. Bu kadar basit ve etkili. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumlarınızdan, desteklerinizden dolayı da ayrıca teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. İstediğiniz zaman bana ulaşabilirsiniz. Instagram sayfam var. Orada bana mesajlarınızı yazıp sorularınıza cevaplar alabilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Sevgiyle, güzellikle kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.